İstanbul Media Days 2012 Kadir Has Üniversitesi'nin ev sahipliğinde ve işbirliğinde SEEMO adlı bir örgütle gerçekleştiriliyor. SEEMO, South East European Media Organization, merkezi Viyana'da. Bunun dışında programa katkıda bulunan NGO'lar ve kurumlar var. Bunların başında Avusturya Uluslararası ve Avrupa İşleri Bakanlığı var. Avusturya Kültür Ofisi var. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu var. SESEPRO diye yine SEEMO'ya bağlı bir halkla ilişkiler örgütü var. Ve International Media Center var. Geçen sene de yapılmış bu konferans Türkiye'de. Bu sene daha geniş kapsamlı yapılıyor. Açılışta hem Viyana Üniversitesi Erasmus Ofisi'nin başındaki Profesör Thomas Bauer, Oliver Vujovic konuşacaklar, SEEMO'nun genel sekreteri. En önemli misafirlerimiz bu etkinlik içinde SEEMO tarafından davet edilen Avusturya eski Başbakan Yardımcısı Ethard Busek ve Avrupa Parlamentosu'ndan Tanja Fajon. Bunun dışında Balkan ülkelerinden hem gazeteciler hem bakanlık mensupları, dışişlerinden farklı üyeler, Priştina'dan, Kosova'dan, Yunanistan'dan, Sırbistan'dan ve diğer bölgelerden konuşmacılarımız var. Konferans boyunca da çok farklı konular tartışılacak. Bu konuları üzerinde durmak gerekirse aslında şu anda belki de basının en fazla odak noktasında bulunan konular. Bunlardan birincisi ifade özgürlüğü. Özellikle Balkan ülkelerinde, Avusturya dahil olmak üzere ve bizim ülkemizde basın özgürlüğü konusunun tartışılacağı bir oturum var. Bunun dışında gazetecilik kültürü, gazetecilik kültürünün değişimi gibi bir konu var. Bu önemli bir şey. Diğer taraftan medya etiği, medya eğitimi, iletişim eğitimi tartışılacak konular arasında. Yeni teknolojiler ve bunların karşısında gazetecilerin ve basının değiştiği, dönüştüğü noktalar, bu değişime ayak uydurulabiliyor mu? Bu çeşit tartışmalar var.
Bunun ötesinde kamu diplomasisi diye bir konu var. Bu ilginç bir konu. O tartışılacak. Bizim dışişlerinden de katılan konuşmacılarımız olacak. Hatta açılışımızda da UNESCO Milli Komisyonu Başkan Vekili Büyükelçi Sina Baydur var. Gazetecilerin içinde işte Nuri Çolakoğlu, Mete Çubukçu gibi gazetecilerimiz de farklı konularda bizlerle beraber olacaklar. İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektörü, eski bir iletişimci, iletişim eğitimi uzmanı, o Türkiye'deki medya iletişimi, iletişim eğitimi üzerine konuşmalarını yapacak. Profesör Nabi Avcı katılacak. Hem eski bir iletişim profesörü hem de gazete kurmuş, gazeteler oluşturmuş, televizyon kanalları kurmuş bir uzman. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki komisyon başkanı olarak katılacak ama biz burada ondan daha çok gazeteci olarak konuşmasını bekliyoruz. Rektörümüz Suriye konusunda konuşacak Mete Çubukçu ile birlikte. Yani bu 5 gün boyunca yapacağımız etkinlikler bunlar. Bunun dışında çok önemli bir şey de Suriye'de kurtarılan gazeteci Cüneyt Ünal'a bir ödül verilecek ve diğer gazetecinin ailesine. Bu ödül de Feraye Tınç tarafından takdim edilecek Oliver Vujovic ile birlikte. Bu günlerin çok aktif geçeceğini ümit ediyorum. Özellikle de Viyana Üniversitesi'nden gelecek 15 civarında öğrenci ve hocalarıyla bizim öğrencilerimiz arasında oluşacak sinerjinin bence bu etkinliğin en önemli merkezini oluşturduğunu düşünüyorum. Ve öğrencilerimiz de buradan ve bizler de yeni bilgiler ve yeni sorularla ayrılacağız.